Yanındaydım, misafirleri vardı. Sohbet ediyordu onlarla. Bana da böyle yan dönük bir vaziyetteydi. Ben böyle biraz sobanın arkasındaydım. Molla Abdurrahman çay getirdi, dağıttı. Şimdi usule göre mürşidin buyurun için demesi gerekiyor. Yani çay içebilmeniz için. Ve adab usul böyle. Onlara misafirlere çaylarınızı buyurun için falan ama bana demedi yani. Bana çayını iç demedi. Ben de bakıyorum bardağa. Dedim herhalde şey, bir <laughs> iki üç dakika içti çay da soğuyacak falan. Canım da o kadar çay istiyor ki. Kendi kendime dedim ki herhalde beni unuttu dedim yani. Yanında kaldık ya, biraz kenarda kaldık. Konuşuyor onlara. Ben elimi bardağa uzattım. Birdenbire döndü baktı böyle. Bir anda konuşurken pat diye döndü, direkt bardağa baktı yani. Ya nasıl bir şeyler, hemen elimi çekiverdim. Sonra bir müddet sonra güzel bir dille, tatlı bir dille dedi ki Mela Fatih dedi, eğer bir mürid dese ki şeyhim beni unuttu, bu çok büyük bir sıkıntıdır o mürid için. Füyüzatın kapısını kapatan bir şeydir dedi. Müridin böyle bir şey düşünmemesi gerekir dedi. Bakın bazen basit bir düşünce, hiçbir şey yani bir bardak çay ne olur ki hiçbir şey olmaz. Ama bazen de çok şey olur bir bardak çayın içerisinde. Şimdi böyle bir zatı görmüşsünüz. Böyle bir zatın yanında 4-4,5 yıl kalmışsınız. Yani elhamdülillah çok da iltifatına, zahir iltifatına da mazhar olduk. Rabbime hamdolsun. Çok seviyordu beni. Allah'a şükür bu büyük bir lütuf benim için. Çok seviyordu beni. Bir seferde Hacı Diyadin ziyaretine gidiyor. Yani Ankara'dan Bayga'ya gidiyor. Böyle otururken diyor ki Seyda diyor Fatih'e dua edin diyor. Yani Ankara gibi yerlerde bu hizmeti yapmak, zarar görmeden, başına bir şey gelmeden böyle bir şey yapmak zor bir şeydir. Dua edin. Dönüyor Hacı Diyadin'e diyor ki Diyadin diyor, ben halifelerime ne vermişsem Fatih'e de onu vermişim diyor. Yani bu kadar büyük bir müjde, bu kadar büyük bir lütuf yani.